Deva Partisi'nin çok değerli Genel Merkez Kurulu üyeleri, çok değerli Malatya İl Başkanımız, değerli Yeşilyurt İlçe Başkanımız, değerli teşkilat mensuplarınız, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Yeşilyurt İlçe Hizmet Binamızın açılış törenine hoş geldiniz diyorum. Değerli arkadaşlar, biraz önce Malatya'daki ilk geniş buluşmamızı gerçekleştirdik. Gerçekten doğal bir, e, yoğun bir e, katılımla e, Malatya'nın en önemli meydanında vatandaşlarımıza buluştuk, dertleştik ve ülkemizin içinde geç, içinden geçmekte olduğu bu sıkıntılı dönemi neler yapacağımızı, nasıl yapacağımızı, bu ülkenin sorunlarının nasıl çözüleceğini de bütün açıklığıyla Malatyalı hemşerilerimize paylaştık. Gerçekten artık değişim zamanı geldi diyoruz. Ben en son Malatya İl Başkanlığımızın açılışı ve aynı zamanda da birinci olan il kongremiz vesilesiyle gelmiştim. Yine bu caddeden şöyle bir geçmiştik. Fakat şunu gördüm ki işler çok değişmiş. Malatya'da korku duvarları yıkılmış. İnsanlar şöyle bir rahatlamış. Seçime gidiyor olmanın da rahatlığı ve heyecanıyla çok daha farklı bir buluşmayı bugün Malatya'da vatandaşlarımıza gerçekten gerçekleştirmiş olduk. Artık herkes her şeyi görüyor. Sorunların üzerine kapatamıyorsunuz. Çünkü herkes bunu yaşıyor, görüyor. Türkiye'deki adaletin, hukukun nasıl zor bir dönemden geçtiğini, adaletsizliğin, hukuksuzluğun nasıl arttığını herkes görüyor, yaşıyor. Günlük yaşam şartlarının ne kadar zorlaştığını, sabit gelirli vatandaşlarımızın, esnafımızın, çiftçimizin durumunun ne kadar kötü olduğunu herkes bizzat görüyor ve aynı zamanda yaşıyor. Ne derlerse desinler, hükümet ne açıklarsa açıklasın, mevcut durumu nasıl farklı sunmaya çalışırsa çalışsın, artık bu ülkenin sorunları üzeri örtülemeyecek kadar büyük sorunlar. Ve bu sorunların çözümü de bizde. Artık biz varız. Onun için diyoruz ki Malatya'ya ve tüm Türkiye'ye artık rahat olun diyoruz. Sayılı gün çabuk geçer diyoruz. Seçim gününden sonra nasıl bir korkulu rüyadan, bir kabustan şöyle bir yudum su alıp bir yudum suyla uyanırsanız ve iyi ki rüyaymış dersiniz, inanın bu dönemleri böyle bir kötü rüya, bir kabus olarak sadece hatırlayacağız. Ve çok daha güzel yarınlara doğru hep beraber el ele, omuz omuza inşallah yürüyeceğiz. Biz bunu bilerek Ve o güzel Türkiye'ye hazırlanarak çalışıyoruz. Sadece seçimi kazanmayacağız. Seçimden sonra da Türkiye'yi kazanacağız. Seçimi kazanmak yetmiyor. Seçimden sonra ülkeyi doğru yönetmek gerekiyor. Ülke için güzel şeyler yapmak gerekiyor. İşte biz onu da bugünden hazırlıyoruz. Hem seçimi kazanacağız inşallah, hem de Türkiye'yi kazanacağız. Bu güzel ülkeye, bu büyük ülkeye yakışır bir yönetimle Türkiye'yi layık olduğu o güzel günlere hep beraber götüreceğiz inşallah. Bu ilçe binamız, Yeşilyurt ilçe binamız Malatya için hayırlı olsun. Yeşilyurt ilçemiz için hayırlı olsun. Burası sadece bir ilçe binası değil arkadaşlar. Burası artık son, bundan sonra bir demokrasi merkezi. Burası artık bundan sonra bir atılım merkezi. Bugün demokrasi ve atılım merkezini açıyoruz Malatya'da. İlk gelişimde il binamızı açmıştık. Şimdi Yeşilyurt ilçe binamızı açıyoruz. Ve nice açılışlara diyoruz. Nice güzel günlere hep beraber ulaşalım diyoruz. Ben hayırlı olsun diyorum. Allah utandırmasın diyorum. Değerli ilçe başkanımıza, il başkanımıza ve bütün çalışma arkadaşlarına da Malatya için güzel, hayırlı hizmetler yapmalarını Allah'tan temenni ediyorum. Hayırlı olsun diyorum. Besmele ile kurdeleyi kesiyorum. Makaslar da F K'ymış ha. Makaslar güzelmiş. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Küçüğü gelmiş ha.